Evet, yeni videodan hepinize selam gençler, dostlar, büyükler, babalar, amcalar, dayılar, teyzeler. Hepinize selamlar. Şimdi bu başlıkta da gördüğünüz üzere Ammar 4 filminin fragman üstünden yorumlama videosu olacak. Film yakın zamanda çıkacak diye biliyorum. Bir izleyelim fragmanı hep beraber. Bakalım neler bizi bekliyor oraya. Efendim.
Üçümüz de aynı rüyayı gördük. Hatta rüyamızda sen de vardın.
Ömer'i bir kadın korkutuyormuş. Annesi Ömer'i istiyor.
Öf, o neydi? Ben şok. Başa al. Abi benim şu an ilk başta neyi dikkatimi çekti biliyor musunuz? Hepinizin çekmiş olabilir. Bir dikkatimi çeken şey filmin oyunculukları. İki, fragman işini biz bazı filmlerde beceremiyoruz. Filmi becerme kısmını geçtim. Fragman kısmını da beceremiyoruz. Ama fragman kısmını becerebilmemiz için tabii ki filmin içeriğinin içinin dolu olması lazım. Bu şunu söylemek istemiyorum. Ammar 4 boş geliyor anlamında söylemiyorum ama filmin içerisinde ne kadar iyi çekim, renk, işte görsellik, oyunculuk, işte korku sahneleri gibi gibi şeyler varsa fragmanın kurgusu da o kadar kolaylaşacaktır. Çünkü elinizdeki malzeme kaliteli ve hazırsa o malzemeyi işlemek çok kolay olacaktır diye düşünüyorum. Şu arkamı bir siyah ekran yapayım bakayım ne olacak? Ha, ben karanlık oldum bu sefer. Şimdi bir başlayalım, durdura durdura gideceğiz.
Üçümüz de aynı rüyayı gördük. Hatta rüyamızda sen de vardın.
Şimdi abi bak bu sahneler, bunlar, bu giriş sahneleri Ammar 3, Ammar 2, Ammar 1 çizgisinde devam ediyor.
Bir sanki böyle bir görsel olarak, ışıksal olarak, kurgusal olarak, çekim açıları, sinematografik olarak böyle bir level atlama söz konusu değil gibi hissediyorum bu film için. Aynı zamanda da oyunculuklar bazında da oyunculuklar değişse de, değişti mi tam bilmiyorum, kasta bakmadım. Ama oyunculuklar bazında da sanki bir şeyler, oyunculuk kalitesi, kalitesi demeyelim de oyunculuk level'ı olarak sanki aynı gidiyor gibi diğer önceki filmlere göre.
Ömer'i bir kadın korkutuyormuş.
Bak bu deminki sahnenin mesela açısı,
Ömer'i bir kadın korkutuyormuş.
bak şu sahnenin açısı, rengi şey değil mi abi? Yani Türk dizileri gibi değil mi? Tam böyle film gibi değil sanki. Çok mu yakından çekmişler bunu? Bu sahneyi biraz daha uzaktan mı çekselermiş? Biraz daha renk olarak, color olarak daha mı böyle biraz daha karartsalarmış filmi? Genel olarak aydınlık olduğunda sanki log görüntüyü böyle birazcık hafif böyle naturalize edip birazcık üstüne işte adını siz söyleyin. Çok az color atıp böyle sanki servis etmişler gibi. Yani biraz böyle daha kapatılabilirmiş. Bak gökyüzü kapalı, hava kapalı. Biraz daha böyle dark bir ambiyans yaratılabilir miymiş bilmiyorum. Bak şurası çok güzel.
Ömer'i bir kadın korkutuyormuş.
Bu renk çok iyi. Bu da güzel. Burada cortluyor. Burada güzel dışarıdan şey var. Keylight gibi bir şeyle yapay ay ışığı yaratmışlar. Bu sahnenin de rengi çok güzel. Sanki bir tık daha yukarıdan çekilebilir miymiş bilmiyorum. Ama sonraki gelen sahne gene Türk dizisi olacak bak. Burası gene Türk dizisi. Burayı da fazla karanlık yapmışlar, bilmiyorum. Benim monitörümden mi öyle kaynaklanıyor ama bu monitörde izlediğim monitörüm de Asus ama Art serisi değil. Bir böyle bir color monitörü değil ama iyi bir monitör. Şimdi bu monitördeki kendi izlenimimi, kendi görselimi referans alarak eğer bunları kıyaslayacak olursam bir önceki sahneye ve bu sahneye göre, bir dış atmosfer sahnesine göre bu sahne mesela bir tık daha karanlık geldi bana.
Annesi Ömer'i istiyor.
Bilemedim. Bu sahnenin prodüksiyonu birazcık eksik mi kalmış anlayamadım. Bir de yarım çekilmiş. Yani tabii ki bu sahnenin bütününü izlemeden bunu yorum yapmak böyle doğru olmaz ama bu çekim açısı sanki biraz böyle bir şeyleri tam uğraşamamışız da böyle bir şeyi gizleyelim. Hani böyle bir açıdan çekelim. Genel bir kompozisyon yaratamadık. O kompozisyonu yaratılmış olan kısmı kadarını çekelim gibi mi?
Bak. Bu sahnede farklı take'ler alınmış muhtemelen. Bu birinci çekişleri değil diye hissediyorum. Çünkü ablanın ilk kapıdan çıkışında yüzünde böyle bir gülümseme, hafif böyle bir ciddiyet kaybı gibi bir şey söz konusu. Ya da belki ilk take'leri bu. Bu birinci take'i kullandılar, bilmiyorum. Bir daha bakalım. Bak. Bak. Bunda da var aynısı. Yani bu abla muhtemelen içinde bir şeyler barındırıyor ya da bir şeyler saklıyor ya da bir şeyler gizliyor. O gizlediği şeyi yüzünden tam alamadım ben açıkçası. Ama filmin totalinde tabii bunu bir daha değerlendirmek gerekebilir. Mesela buraları şu Captain Claw diye bir oyun vardı ben küçükken. Captain Claw'un kılıç sallama şeyi bu. Efekti. Bıçağın efekti. Bak yani bu sesi bir bıçak savurarak çıkartabiliyorsa bu bıçağı saplayan arkadaşın samuraylığını ilan etmesi lazım. Çünkü bu böyle ufak nesnelerden sesi çıkmaz aga. Yavaş yavaş makyajlar geliyor. Bak bir kurşun veya bıçak yarası var. Bilgisayarla yapılmış. Bu. Bilgisayarla yapılmış. Bu bilgisayarla yapıldığı çok belli. Büyüteçle bakılırsa belli ama sahne hızlı geçiyorsa sıkıntı değil. Ama bu sahneyi eğer uzun tuttularsa orada bu sırtındaki yaranın bilgisayarla yapıldığını ben düşünüyorum. Yani hatta eminim ama kanıtlayamam, öyle söyleyeyim. Kafada bir kelleştirme yapıldıysa, eğer yapıldıysa çok güzel yapılmış. Yani eğer bu teyzenin doğal dökülmüşse saçları bir rahatsızlıktan dolayı tamam, o da okey, geçmiş olsun dileyelim ama eğer bir kelleştirme yapıldıysa burada güzel make-up. Deminkini anlayamadım. Evet. Şimdi bu da muhtemelen bir makyaj. Yani şöyle söyleyeyim, bu lensler diye bir marka var. Reklam değildir bu, onu söyleyeyim size.
İsmini zikrettim ama çok pahalı ürünler satan bir marka. Ama iyi makyaj malzemeleri satıyor açıkçası. Ama pahalı çok. Yani ben 3-5 kalem bir şey aldım. Özellikle bir lens aldım. Şu lensler 3500 lira falan yani. Bu gözündeki basic bir kırmızı lens. Ben ölü lens aldım. Yani birçok videoda görmüşsünüzdür. Belki ilk filmde kullanmadık da ikincinin böyle kısa sahnelerinde kullandım. Bu lens çok natürel bir lens değil. Bana göre bu lensler natürel değil. Ben o yüzden bu lensleri seçerken de daha böyle doğala gerçi yakın lensleri seçmeyi tercih ediyorum. Bunun dışında suratına bir koyu bir renk boyama yapmışlar. Ondan sonrasında da güzelce bir kan akıtılmış üzerine. Yani bu tarz makyajlar, böyle koyu makyajlar color'la karartıldığı zaman çok daha natürel oluyor. Ama bu sahne aydınlık kaldığı için benim gözüme çok battı bu. Ya da ben aydınlık yerine denk getirdim. Gene burada bir makyajımız daha var. Bak buradaki lens daha güzel. Burada lensi kaydırarak takmışlar. Tek sahne muhtemelen kaydırarak takmışlar. Yani kadın aşağıya bakıyor. Lens yukarı kaydırılmış. Çift göz bebeği gibi gözüküyor. Bu makyaj yakından çekilmese güzel ama genel olarak güzel bir makyaja benziyor. Bakın bu daha karanlık bir sahne. Daha güzel çıkmış. Evet, şu vokalin pitchleriyle oynayıp, aralığıyla oynayıp bu ses değiştirme mevzusunu ben de yaptım ama ya çok sevemiyorum nedense. Bana yani bu böyle çok homojen gelmiyor ya. Bunu Conjuring gibi filmlerde genelde oyuncuların kendi ses renklerini kullanarak yapıyorlar ve orijinal ses rengi olan insanları burada dublaj ya da ne yaptırıyorlarsa onları yaptırıyorlar. Biz genelde böyle pitch effect kullanarak sesin şeyiyle, frekansıyla, aralığıyla oynayıp kanal kanal kopyalayıp onu ondan sonrasındaki kanallardan bir tanesinde orijinal sesi tutup diğerlerinin pitch aralığıyla oynayıp sesi diğer seslerle karıştırarak yapılıyor bu. Ama ben çok sevmiyorum bunu. Ya kendim de kullandım bir yerde. Çok sevdiğim bir şeydi. Doğal gelmiyor bana. Yani bunu şey de yapmış olabilirler. İkinci kanala bir erkek sesini atmış olabilirler. Onun pitch'iyle oynayıp, pitch'iyle pitch, P-I-T-C-H diye yazılıyor galiba. Pitch de küfür anlamında pitch değil, anlıyorsunuzdur onu. Yani bu film 22 Eylül'de gelecek sinemalara. Bilemedim. Yani bunu sinemada izlerim. Tabii ki bir emeğe desteğimiz olsun, katkımız olsun. Ancak Fragmanından gördüğüm kadarıyla 3. film veya 2. film çizgisinde devam edecek bir filme benziyor. Oyunculuklar bakımından çok emin olamadım. Sürpriz yaşayacağımı düşünmüyorum açıkçası ama tabii ki her filmde söylediğimiz gibi bu filmde de çok emek, her filmde çok emek var ve ben bu videoları bu insanların emekleriyle dalga geçmek için, bu insanların emeklerini küçük görmek için, bu insanların emeklerine bok veya çamur atmak için yapmıyorum. Her videoda söylediğim gibi ben çok fazla korku filmi izlediğim için çocukluğumdan bu yana VHS döneminden beri gözümün bir şeyleri aradığını söyledim hep. O gözümün aradığı şeyleri konuşuyorum sadece. Bir konservatuvar geçmişimiz var. Orada makyaj eğitimi aldık. Efendime söyleyeyim oyunculuk eğitimi aldık 7 sene. Bunun dışında da işte sinematografi okuyorum şu aralar. Bir şeyler çekiyorum, kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Yavaş yavaş o tarz yorumlar da geliyor ama amacım benim böyle bir film eleştirmenliği yapmak değil burada. Yani amacım korku filmleriyle vakit geçirmek, vakit geçirirken sohbet etmek, sohbet ederken de bunları sizle paylaşmak. Başka hiçbir şey değil. Bu filmi sinemaya geldiğinde izleyeceğiz arkadaşlar. Sonrasında da yorumlama videosunu çekeceğiz. Bunların dışında bu videoda böyle olsun. Böyle bir çok bir majör bir konuşulacak bir şey şimdilik yok ama yani gördüğüm kadarıyla böyle bir, dediğim gibi 3'ün veya 2'nin çizgisinde bir film geliyor gibi. Yani bir falın, 3 harfler falın fragmanın içeriğiyle bununki biraz daha böyle terazinin altında kalmış bu. Bu yanlış anlaşılmasın. Benim ne Alper Hoca'yla ne Muhteşem Yapım'la hiç kimseyle bir bağım yok. Geçenlerde buna çok sinirlendiğimi hatırlayın. Böyle bir bağlantım yok bunlarla. Hiçbir firmayla yok yani onlarla dediğim. Bundan mütevellit o sebeple hani bu terazide bu biraz daha aşağıda dediğim benim objektif düşüncem yani. Bu herhangi bir şeyle alakası yok. Durum böyle arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Destek olmak için her videoda söylüyoruz. Abone olmak, yorum yapmak ve videoyu beğenmek ücretsiz. Bir de 15 lira gibi bir bakiyeyle kanala katıl abonesi olarak bana destek olabilirsiniz. Bunların dışında bu hafta bir de Conjuring 2'yi yapacağım. Bu hafta iki video olsun, bir yerli bir yabancı. Ondan sonrasında tekrar bakarız. Yine istediğiniz filmler olursa bu videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.